E, telefona geçelim ya da bilmiyorum ya da e, bir şey yapalım. Yani sesle anlaşılmıyor. Sürekli diyor bana psikolojik, yani kavga hani nihayetine ermiyor bir türlü. Peşimden geliyordu demeye çalışıyor ama ortada bir dalak patlatma olayı var yani.
Tabii.
Tabii yani çok,
İster peşinden gelsin, istersen onun peşinden git. Dalak falan patlatıncaya kadar dayak atmak ne ya?
yani karın bölgesine çok şiddetli yumruk veya tekme isabet etmiş olması lazım. Durup dururken o dalak yırtılmaz.
Çünkü çok ağır kazalarda falan oluyor değil mi hocam bu dalak falan patlaması?
Tabii. Tabii tabii tabii.
E, ya telefonu alalım ya oradaki sesi düzeltelim. Bu arada Orhan Bey'e sormak istediğim şu. Ee, Orhan Bey, şu an daha net duyabileceğim sizi. Tekrar orayı baştan anlatın. Nasıl oldu bu olay?
Bak Serap Hanım, ben açıklamamı yapayım da bakın.
Ha.
Ee, şimdi yani böyle dalak tamam oluyor da. Şimdi şöyle diyeyim. Ben e, yataktayım, yatıyorum, tamam mı? Bir e, ayaklarıma vurmaya başladı. Ben kalktım, ileri ittim. Tekrar geri yattım. Bir daha aynı şekilde bana vurmaya kalktı. Tekrar geri ittim. Bir daha yattım. E, gene bana vurmaya kalktı, tamam mı? Bana üç kere bu şekilde devam etti. Ben en sonunda e, alkol de var biraz tabii ki. Ben en sonunda dayanamadım. E, bunu bana vurmaya kalkınca tekrar ben buna giriştim. Ama ilk baştan fazla girişmedim. O arada benim kızım evdeydi. on altı yaşında kızım vardı o zaman. Yaşı on altıydı. Kızım bizi ayırdı. E, ben tekrar yatağa yatıyorum. E, eski eşim tekrar bana saldırıyor. Şimdi e, bana da geliyorlar artık yavaş yavaş. Yani çünkü benim de e, psikolojim bozdu iyice. Ben de bir daha giriştim. Bu beş altı kere devam etti. En sonunda yani ben e, bunu vurdum ama nasıl vurduğumu bilmiyorum. Bu üç dört gün sonra e, dalak patladı. Yalnız şu da vardı. E, benim e, Songül Hanım'da e, dalak büyümesi vardı. Dalakla ilgili bir problemi vardı.
İyi de üç dört gün sonra dayaktan olması bir tesadüf değil. Demek ki tetiklemiş olayı. Yani dalak büyümesi zaten var.
Yok, şimdi arada üç dört gün var ise yok, onun ilgisi yoktur, yoktur.
Dayakla bağlantısı yok mu?
Ya ancak dayak sırasında çok küçük bir yırtık olabilir.
Ama
O hani gitgide durmaz ve büyüyebilir. O şekilde olur ama hani eğer yırtılma olayı olaydan üç dört gün sonra olduysa yok, o tesadüftür yani, ilgisi yoktur onun.
ya tesadüf bile olsa bir kadına bu şekilde girişmek, e, keşke kapıyı çarpıp evden çıksaydın.
Tabii. Tabii.
Ama bakın nereye bir, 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 hayır, bir de bak,
Bir de kadın durup dururken mi?
Ben evden kaçmaya çalışıyorum.
bakın adam anlatıyor, iddiası doğruysa beş altı defa kadın gelip taciz etmiş.
Serap Hanım.
Tabii ki şiddete karşıyız. Olmaması gereken bir şey. Çıkması lazımdı belki. Ama karşı taraf da bir şekilde yani
Ama niye?
Yani evet.
karşılıklılık yaratmaya çalışıyor.
Ama niye?
Evet.
Karşılıklılık yaratmaya çalışıyor.
Yani kadın da durup dururken deli olması lazım. E, birdenbire yatakta kocasına saldırın. Bir şey olması lazım yani.
Şimdi ben
Bunu tek taraflı dinlemek istemiyorum açıkçası.
şimdi ben o zaman e, şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam. Hadi diyelim ki Orhan onun vurdu, dövdü, dalağını patlattı diyelim. E sen şimdi onu mahkemeye vermedin. Artı o gün o dakika kavganın elinde şu anda flash bellekte o kavganın son günün elinde Flash belleği var.
Nasıl, kayıt mı yapmış?
Kayıt yapmış.
Oo, planlı
Şimdi
Ya
tahrik etti o
kayıt
işte bak
zaman.
yapmış ve
Yani
karşılıklılık istiyor şimdi.
flash belleğe atmış.
bir dakika, bu tahrik etmiş adamı diyorsun. Bunu da kaydetmiş. Peki o zaman sen var mıydın hayatlarında?
Hayır, ben sonradan öğreniyorum bunu.
Ha, yani boşanmak için bir gerekçe ve bir delil mi oluşturmaya izletti mi sana?
Bana diyordu ki, bana dedi izletmedi, ses var. Yani ses ses var. Bak dedi, bunu görüyor musun dedi. Bu dedi Orhan'ın hayatını bitirecek dedi. Ya niye tutuyorsun sen bunu? Amacın ne?
Peki bu kadın boşanırken nafaka istememiş.
İstemedi.
Yani bunları kullanıp hani e, bir şeyler yapabilirdi. Koca da seninle olan ilişkisini ispatlayamamış zaten mahkemede. Kadının elinde bunlar varsa, bu kadın da para düşkünüyse niye kullanmadı o zaman bunu?
Bir şey söyleyeceğim. Mahkeme dosyasında senin ismin var mı?
Mahkeme?
Karım beni aldatıyor.
Boşanma davasında.
Hayır.
Ya şimdi şöyle o zaman anlaşmalı boşanma şeklinde olduğu için boşanma ne Özkan'dan bahsetmiştir.
Anlaşmalı boşanma.
Öyle demiştir muhtemelen Songül Orhan'a. Ya sen bundan bahsetme, ben de bunu vermeyeyim. Nafaka istemeyeyim, sen de bana şu arabayı al tarzında anlaşarak boşanmışlardır muhtemelen.
Peki Orhan Bey, e, sizin genel olarak yani bu çok...
Serap Hanım, Serap Hanım. Ee, bak ben kendimi ifade edemedim, ifade edemedim Serap Hanım bak şu konuda.
Efendim, efendim Orhan Bey. Ha.
Bu dalak konusunda çok büyük bir önemli şey bu benim için. Bak e, beni orada çok tahrik etti. Ben tabii ki eşime karşı bu şekilde şiddet uygulamak taraftarı değilim.
Ya Orhan Bey, bu sebeple şikayetçi oldu mu? Mahkemeye çıktınız mı? Çünkü Hasan Bey daha iyi bilir. Yani hayati tehlike verilir böyle bir durumda ve ciddi hapis cezası var eğer bağlıysa yediği dayağa.
İlliyet bağı varsa tabii.
İşte illiyet bağı varsa onu demek istiyorum.
Peki Orhan Bey, benim size sormak istediğim bir şey var. Kulağıma gelen bir şey. Siz o dönem aşırı alkol tüketiyorsunuz ve bir gün alkol komasına giriyorsunuz. Ve e, sizi işte duşa mı götürüyor, lavaboya mı götürüyor, hani başını yıkarlar açılsın diye filan. Şöyle çok ağır bir iddia duydum. Sizi boğmaya, öldürmeye çalışıyor. Yani su, sudan kafanızı çıkarmıyor. O arada kızınız geliyor, onun üzerine e, yüz on ikiyi arıyor. Şeyi, ambulansı arıyor değil mi?
Serap Hanım, olay şöyle ama.
Bana anlattı.
Böyle bir iddia duydum ben. Kendisi anlatmış e, Özkan'a.
Ben e, o, o kadar değil de şöyle söyleyeyim ben. E, ben çok alkol kullanmıyorum. Alkol bağımlısı bir insan değilim.
Hı.
Yalnız e, o bizim kavgalı olduğumuz dönemlerde e, çünkü e, alkol içmeye başladım. Çünkü sorunlarım olduğu için e, o on beş yirmi gün biraz alkol aldım. E, alkolü iyice fazla aldım.
Hala sesi çok güzel, iyi gelmiyor arkadaşlar. Hala çok iyi gelmiyor.
Alkol komasına girdim derken şöyle. E, alkol komasına girdim herhalde o gün. E, eş, eşim benim kafamı suya sokmuş. Son dönem eski eşim. E, daha sonra beni hastane, acil e, ambulanstan hastaneye getirdiler.
Benim e, alkolden hatırladığım bu.
Peki, peki bir şey söyleyeceğim Orhan Bey, çok önemli bir telefon alacağım ama öncesinde şunu söyleyeceğim. Siz e, alelacele de olsa bir karar verdiniz. Hem e, Nihal'in eski kocası Levent hem sizin eski eşiniz Songül sizi ayırmaya çalıştı ama siz evlendiniz ve fakat aramız bozuldu diyorsunuz. Şu anda siz hala evlisiniz Nihal Hanım'la ama ayrı mı yaşıyorsunuz?
Evet evet. Şu an ayrı yaşıyoruz. Nihal Hanım e, sorunlardan dolayı evi terk etti. E, annesinin yanında şu an Çaycuma'da yaşıyor. on bir Eylül Eylül'den beri.
Zo- Zonguldak'ta Çaycuma'da yaşıyor.
Evet.
E, emin misiniz?
Tabii ki eminim orada yaşıyor. Ben gittim çünkü cumartesi günü oraya benden gittiği gün.
Peki, peki bo- boşanma gibi bir niyetiniz var mı karşılıklı?
Şu an boşanacağımız bir durum yok. Biz e, Nihal Hanım'dan boşanacağız veya da boşanmayacağız diye böyle bir mevzu konuşmadık.
Anladım ama aranızı boz aranızı bozmayı başardı mı yani Songül?
Yani pek de bir görüşme yapmadık. Tabii ki aramızda nifak tohumu soktular.
Bakın şimdi çok önemli bir telefon geliyor. Bir iddiası var bu kişinin, telefondaki kişinin. Ee, bu kişi de sizin evlendiğiniz e, Nihal'in kayınvalidesi, yani Levent'in annesi telefon. Bu telefonu lütfen Orhan Bey siz de, Özkan sen de e, hanımefendinin iddialarını bir dinleyin bakalım cevabın ne olacak Özkan, merak ediyorum. Alo.
Efendim.
Efendim merhabalar.
İyi yayınlar.
Efendim. E, buyurun, sizin bir iddianız varmış Nihal'le ilgili.
Evet.
Nedir?
Bu Özkan denilen şahıs benim telefonuma görüntülü resimli mesaj attı.
Ne vardı?
Damat, damadımı efendim
Ne vardı? Ne vardı görüntüde?
bu, bu sakallı bir kadının
Hı.
bana mesaj da lazım değil, resim de lazım değil. Ondan sonra ben bu adam sorununu göstermiş annesi. Sorun görünmek istememiş, tanışmak istememiş. Zorla annesi bundan tanıştırmış. Ondan sonra demiş, sonra bu on bir yaşında torunum var benim, üç günden beri çocuğum hasta. Ondan sonra Özkan bana demiş Devrek'ten ev tuttu, eşya aldı. Ben artık Devrek'te yaşayacağım.
Nihal...
Baban da, baban da bana porselen takımlarımı göndersin.
Bir dakika, Nihal'e mi ev tutmuş Özkan?
Evet, evet.
Yok artık.
Bir dakika, bir dakika. Öz, Özkan,
Evet. Nihal öyle söylemiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani
Vallahi billahi.
Evet, yalancının teki bu adam. Yalancının teki.
Bir dakika, Özkan <laughs> şu anda Orhan'la evli olan Nihal'e, sizin eski gelininize Devrek'te ev tutmuş.
Evet.
Ne bu?
<laughs> ben, ben de anlamadım.
Bunu sana
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Salak salak da gülmesin orada.
Ben şimdi onun söylediğini söyleyeceğim şimdi. Dün akşam bana bir telefon geldi.
kimden?
Ay, şey, Aynur dedim ya, Songül'ün en iyi arkadaşı.
Evet.
Dün akşam burada İstanbul'da yaşadığı, beraber yaşadığı, beraber yaşadığı adama telefon açıyor. Diyor ki Özkan diyor, Nihal'e diyor ev açmış. Devrek'te diyor. Bu adam da bana telefon açtı. Dedi ki böyle böyle. Sen dedi bak adam gibi sana bir şey soracağım dedi. Sen dedi Devrek'te dedi. Devrek'te dedi. Nihal'e dedi ev mi açtın dedi. Sen ne diyorsun dedim ya. Bak sen ne diyorsun dedim. Sana bunu kim söyledi dedim. Aynur dedi. Bak Aynur.
E,
Aynı Songül.
Niye niye Songül veya o bu demiyor da Aynur diyor.
hanımefendi.
Şimdi bütün her şey bitti. Bana mı iftiralara geldi? Ben ev açmış olsam şimdi Nihal'e buraya çıkar mıyım ki?
Hanımefendi, peki siz siz bunu nereden, kim söyledi size? Demin tam anlayamadım ben. Kim size?
Benim on bir yaşında torunum var. Defne Su, İhali kızı.
O söyledi.
Evet, evet, babaanne dedi. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle yavrum dedim. Özkan dedi anneme dedi devletten ev açmış, eşya almış dedi. Babamdan dedi porselen takımlarını istiyor dedi.
Ben hayır, bu, hayır, hayır kurumuyum. Her geldiğimde ev açıyorum ben.
Evet. Yalan söyleme.
Özkan, bu gerçek mi?
Yalan söyleme.
ya bu do yani bu doğru olmasın.
Asla öyle bir şey yok.
Yani bu
Evet.
Ha,
Asla.
kadar şeyin üstüne
ben,
Bakın
bu doğru olmasın
ben
şimdi şöyle bir şey diyorum.
lütfen ya.
yalan söyleyen bir kadın değilim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bana bir delil göstersinler. Ben eğer ev tuttuysam mutlaka bir kira kontratı yapmak zorundayım.
Ha.
Yoksa ki kimse kimseye ev vermez.
Ha.
Tamam mı? Kimse kimseye ev vermez.
Sen üstüne yapmayabilirsin canım yani ki kontratı.
Hayır ben üstüme yapmam. O zaman Nihal'in üstüne olacak. Ya
Ya
Hanımefendi.
şimdi akıl var mı?
şimdi Nihal bunu bak kızı söylüyor. Şimdi Levent kimdi sevgili seyirciler? Valla ben de sizin yerinizde olsam kafam çok
Yani
Allah'ım sabır.
karışırdı. Ben hala karışık kafam da birkaç tane daha tahta getirin arkadaşlar şuralara diye.
Sabır.
Şimdi e, Levent Nihal'in eski kocası, bir buçuk sene de peşinde koşmuş ama barışmamışlar.
K J'dekini okuyunca
Nihal de gitmiş Orhan'la evlenmiş, Songül'ün eski kocasıyla. Levent de gitmiş e, Orhan'ın eski karısı Songül'le ve de Özkan'ın işte sevgilim diye zannettiği, on ay boyunca sevgili zannedip aslında olmadığını fark ettiği e, Levent'le beraber. Şimdi bizi arayan kişi Levent'in annesi, yani Nihal'in eski kayınvalidesi. Nihal'in bir kızı var on üç yaşında. O diyor ki babaanne, anneme diyor, bu diyor e, Özkan abi mi ne diyor neyse, e, Devrek'te ev tuttu. Babamda kalan, yani Levent'le boşandılar ya, evde tabak çanak kalmış. Porselen takımlarını istiyor o evde kullanmak için diyor. Bu arada Orhan diyor ki evet karımla bir problem yaşıyoruz ama boşanmayı falan düşünmüyoruz. E, biz öyle bir küslük yaşıyoruz zannediyor. Burada da başka bir iddia dönüyor. Şimdi Nihal niye böyle bir söylentiyi yaysın? Efendim e, Songül e, isteğine kavuştuysa Levent Levent'e gerçekten aşık mı yoksa sırf Nihal ve Orhan'ı hani gıcık etmek için mi onunla beraber? Onu hala anlayamadık ama Orhan Bey, Orhan Bey, Orhan Bey herhalde bayıldı. Orhan, Orhan Bey,
Evet evet.
şimdi duydunuz mu? Ee, sözde, ö, sözde Özkan Nihal'e ev tutmuş Devrek'te. Or, oraya porselen takımlarını filan istiyormuş. Ya Öz, diyeceğim ki artık şunu söyleyeceğim. Özkan sen bu e, Orhan'ın karılarından ne istiyorsun Allah aşkına diyeceğim.
Şimdi şu iyi de şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Doğruysa eğer bu.
Ben Nihal'e şimdi ev açmış olsaydım burada benim ne işim vardı?
Şimdi Nihal sen ve Orhan e, Songül tarafından çok mağdur edilmiş insanlarsınız.
Şimdi
E, bunun içinde Levent de var.
Ama Nihal'le Özkan arasındaki mesajlaşmalarda bir samimiyet de var. Bak Can, ben demem ya.
ya şimdi şöyle bir şey ama Hasan.
Yani bir plan içerisinde, birlikte olduğum kadının planı içerisinde birine bir yazı yazsam o bana Can diye dönüş yapmaz.
Ama şimdi şöyle bir şey. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Özkan.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
O samimi, samimiyet göstergesidir.
Tamam da Hasan Bey şimdi şöyle bir şey var.
Sen lakabın Can mı senin?
İyi de şimdi şöyle bir şey.
Senin lakabın Can mı mesela? Göbek adı değil.
Hayır mesela öyle değil de o can kelimesini benden alıştı. Çünkü niye biz
Yani alıştır demek ki bir alışkanlık var.
Sen de ona mı can diyorsun?
ya o şekilde şey yapıyoruz. Yani bakın şimdi şöyle iyi de şimdi iyi de şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
İşte demek ki bir alışkanlık yaratacak kadar samimiyet oluşmuş aranızda. Onu söylemeye çalışıyorum.
Nihal beni aradığında beni aradığında ilk bu evden gittiğinde aradığında dedi ki ben boşanacağım. Bana artık yeter. Kesinlikle dedim boşanma. Yuvanı yıkma bunların yüzüne. Ben dedim
Ama Nihal Hanım'la o kadar samimiyetiniz vardı yani.
samimiyet değil.
Varmış hocam.
Zaten bu çok uzun bir süre olmadı ki. Bakın on dört Eylül'de bu olay patladı. on dört Eylül'de bu olay patladı. Aradan ne kadar bir zaman geçmiş ki ben ev tutmuşum da Nihal'in hayatına girmişim de.
Hayır yani bir hanımefendiye tavsiye verebilmek için onun ciddi hayatında bir yeriniz olması lazım ama.
Yani tavsiye derken şimdi kilit isim ben olduğum için bunların hepsini, onlara atılan iftiraları, onlara atılan şeyleri ben hepsini bildiğim için bu, bu insanlar benden, şimdi ben Orhan'la da mesela konuştum.
Tavsiye verdim diyorsunuz.
Ya düşünsenize adamın yuvasını yıkmışım ama ben Orhan'la konuştum. Niye konuştum?
Yani iddia doğruysa ikinci yuvasını da yıkmışsınız.
Ya, kim yıkmış?
İşte yıkmak üzeresiniz.
Ya da yıkmak üzeresin.
İkinci iddia.
Ya bakın ben size şöyle söylüyorum.
Kayınvalidenin iddiası doğruysa.
İspat etsin. İspatı etsin. Böyle bir şey ispat etsin. Ben artık seksen bir...
Özkan bir şey söyleyeceğim. Bu da Songül taraf, bu da Songül tarafından ortaya atılmış bir iddia olabilir mi?
Ya bu kadar çirkefliğe gerek yok. Bu kadar çirkeflik olamaz. Bakın şimdi diyor ya kaynanası, benim kızım söyledi.
Evet.
Torunum söyledi.
Evet.
Aynur'un ağzından o İstanbul'daki adama bu kelime niye gidiyor? Ve o adam bana bunu niye söylüyor? Bakın ya bunlar artık var ya benim kimyamı bozdu. Gerçekten kimyamı bozdu. Ya böyle bir şey, şey olamaz yani. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? O yani o şey Nihal'le şeyle Levent'le Songül bütün oyunları ortaya çıkıyor. Ben anlatıyorum. Bu sefer de bana atmaya başladılar çamuru. Çünkü niye? E ben şimdi onunla konuşuyorum ya, hani onların yuvasını kurtarmak için. Orhan Bey bağlansın söyle, yani burada söylesin. Dedim ki ben senin yuvanı kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım Orhan. Ben senin dedim bir kere yuvanı yıktım. Evet dedim ben buna sebep oldum ama dedim ikinci yuvanın yıkılmasına müsaade etmeyeceğim dedim.
O zaman bu söylenti ise bunu da Songül mü attı? Yani Nihal atmış olamaz herhalde.
Kesinlikle. Bakın dün akşam e, sosyal...
Ya Nihal bir bağlansana kardeşim sen ya.
Evet ya.
Evet.
Bir bağlan da bu doğru mu değil mi bir öğrenelim. Efe, Orhan Bey sen ne diyorsun? E, e, ha.
E, şimdi şöyle e, Özkan'la e,
Aa, Nihal telefondaymış. Bir dakika Orhan Bey. Nihal merhaba.
Merhaba.
Nihal sana ev tuttu mu e, Özkan?
Efendim?
Sana bir ev tuttu mu Devrek'ten?
Kesinlikle öyle bir şey yok. İspat edilmesini istiyorum.
Bu senin eski kayınvaliden, senin kızının onu arayıp böyle bir şey söylediğini iddia ediyor.
Maalesef.
Şimdi söyle.
Serap Hanım, Serap Hanım, kesinlikle ben Özkan'la yüz yüze bile gelmedim. Bir kere bir yerde oturup konuşmadık.
Hı.
Sadece telefon bağlantısıyla görüştük. Asla ve asla ev tutulmadı. Benim yerim yurdum belli. Bunu ispat etsinler. Ve bu iftiraya giriyor ve ben artık iftiradan sıkıldım.
Peki bu iftirayı kim ortaya atmış olabilir sence?
Songül ve Levent hariç hiç kimse yapamaz bunu. Tabii ki annesi de.
Kayın, eski kayınvaliden.
Evet.
Ama eski kayınvalide duyduğunu söylüyor ama onu duyuran birisi var. Bu iddiayı ortaya atıp duyulmasını isteyen birisi var. Bu diyorsun eski eşim Levent ve Songül olabilir diyorsun.
Başka hiç kimse olamaz.
Şimdi ben Nihal Hanım da burada bu olayın masumlarından biri.
Tabii.
Neden? Bir buçuk sene önce boşanmış, boşanmış bir adamla da tanışmış ve bir evlilik yapıyor.
Tabii.
Bu arada Orhan'ın eski karısı ortalığı karıştırıyor. Ortaya Özkan'ı sürüyor. Ee, onu aldattığını zannetsin Orhan diye bir sürü şeyler yapıyor. İddiaya göre Levent de e, hala senden kopamamış gibi geliyor bana duygusal olarak Nihal.
Yani şu an ne durumda bilmiyorum. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Tek bildiğim en son ikinci bayram günü kendisini e, mesajları bende halen duruyor. Gösterebilirim bunları, ben size gönderebilirim. Ve ben polisi aradım çünkü ben Zonguldak merkezde çalışıyordum. Gidemiyordum hemen.
Hı.
Ve bir şekilde ortak arkadaşlığımızı aradık ve buldurttuk. Sonra ortak arkadaşlarıyla birlikte Zonguldak'a benim yanıma geldiler. Orada onu artık istemediğimi tekrar belirttim ben Levent'e. Sonra Orhan benim yanıma geldi. Levent Orhan'ı aradı. Nihal'i geri alacağım dedi. Bu şekilde ama alamadı, alamayacaktı.
Niye alamayacak? Adam adamın bir suçu yok ki. Niye siz bu bu ha Levent'in o ayrı.
Levent'in.
Ama siz niye şu anda Orhan'la bu insanlar yüzünden yeni bir yuva kurmuşsunuz?
Evet.
Niye sorun yaşıyorsunuz Nihal?
Bir gün biz Orhan'la birlikte bir yerde otururken Orhan'ın telefonu çalıyor. Ee, Bilgin Muhtar. Bunların köylerin muhtarı. Ve diyor ki işte sen evlendiğin kadın ya da evleneceğin kadın işte araştırdın mı? Madde bağımlısı, yok şöyle yok böyle. Ve ben bunları bizzat dinledim. Orhan da yayındaysa ispa- e, doğrulayabilir zaten.
Evet.
Ve sadece bu değil. Sonra telefonla yine bu şekilde. Sonra Özkan'ın bana gönder- gösterdiği mesajlar da var aynen bu şekilde. Ve ben o evde kalıyorum. Ve bu e, kapının kilidi değişmedi. Ben evde uyurken ya da ben Orhan'la bir yere gittiğimde, bu kadın o eve girdiğinde, evin bir yerine herhangi bir madde koyduğunda ben bu işin içinden nasıl sıyrılacaktım Serap Hanım?
Nihal bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi e, ne olmuşsa olmuş onların hayatında ama siz bir, bir şey kurmuşsunuz ya yuva. E, evinizi mi değiştirirsiniz, çevrenizi mi değiştirirsiniz? Siz bu insanların gazıyla bence bu evliliğe e, yani resmi nikah yaptınız değil mi?
Evet yaptık.
Yani sizin bu evliliğe <coughs> devam etmeniz o insanlara verilecek en güzel cevap bir kere.
Bravo.
Tabii.
Yani onların amaçlarına
Serap Hanım, bizi doğru dürüst rahat bırakılmadık. Her yerden laf geldi. Her yerden. Ve ben artık bıktım. Duramadım o evde.
telefonlarınızı değiştirin, evinizi, adresinizi, her şeyinizi değiştirin ama yuvanıza bence sahip çıkın. Ee, sen Orhan'ı seviyor musun Nihal?
Hayır.
Ne?
Evet, hayır.
Niye evlendin?
Levent'ten kurtulmak için evlendim.
Şaka yapıyorsun ya.
Oo, vah Orhan Bey'e vah.
Hayır, çok ciddiyim.
Vay Orhan.
Aa yazık ama siz bu kadınlar bu adamları niye böyle kullanıyorsunuz?
Levent benim peşimi hiçbir zaman bırakmadı. İşten çıkıp eve giderken yolumu kesti. Devamlı beni geri istediğine dair şeyler oldu.
Ay şoktayım şu anda.
E tamam da Orhan'ın bunda suçu ne?
Ve
Evet.
Orhan'ın suçu neydi? Orhan'ı kullandım peki.
ben Levent e, bana bu şekilde yaparken dediğim tek bir kelime oldu. Hayatı karşıma çıkan ilk adama değer e, şey vereceğim dedim, şans vereceğim dedim. O da Orhan oldu. Tesadüf mü artık onu da onu bile bilmiyorum.
Yani o zaman hakikaten Songül de Levent de yaptıklarında başarılı olmuşlar.
Yani.
Yani sizi ayırmayı başarmışlar
Evet.
Aynen.
ama tabii sen de sevmeden sırf böyle bir yara bandı gibi kullanmışsın adamı.
Evet.
Orhan Bey.
Serap Hanım, ben yoruldum.
Efendim Nihal.
Ben artık arkama, sağıma, soluma bakmıyorum. Sadece önüme bakıyorum. Buradan da Songül Hanım'a bir şey iletmek istiyorum. Levent'i de alsın, Orhan'ı da alsın. Ne yaparlarsa yapsınlar ama hepsi de benden uzak dursunlar.
Peki Orhan'dan boşanacak mısın yani?
Evet, boşanacağım.
Peki Özkan'a bir e, duygusal bir yakınlık hissediyor musun?
Asla.
E, bizim çünkü burada bu mesajlarda bu can, e, kolay gelsin can, bu hani sıcaklık biraz tartışmaya sebep oldu da bir amacı var mı bunun, bir şeyi var mı, mesajı yani?
Evet. Yok, kesinlikle. Şimdi yok, kesinlikle o tarzda asla öyle bir şey yok. Olamaz da Serap Hanım. Ee, bu can kelimesi sadece arkadaşça, dostça olan bir şey. Çünkü Özkan da kendisi bunu kullana kullana benim de ağız alışkanlığı yaptı. Ve ben, beni tanıyan herkes biliyor Serap Hanım.
O zaman
Ben herkese canım cicim de hitap ederim.
peki Nihal, bu kadar ağız alışkanlığı yapması için çok sık konuşmanız, çok sık yani e, görüşmeseniz bile görüşmediğini söylüyorsun ama çok sık konuşuyor olmanız lazım ki tamam bu bunu kapmış olman lazım yani.
Telefonla görüştük. Telefonla görüşüyoruz, evet.
Sık ne ne görüşüyorsunuz, ne konuşuyorsunuz Özkan'la?
Özkan ilk başta Songül'ün,
Bu kadar sık.
Tabii bu kadar.
Özkan ilk başta Songül'le bir olup bana tuzak kurmaya çalıştı.
Evet.
Her türlü. Ve daha sonra ben Özkan'a kendim e, Levent'le birlikte olduğunu belirttikten sonra Özkan da bunu inanınca benimle konuşmaya başladı. Ve bu sefer bana Songül'ün bana kurduğu kumpasları anlattı.
Hı.
O şekilde.
Ee, ben bir Orhan Bey, bir Orhan Bey. Orhan Bey. Ya yazık adama ya, yazık
Yani Orhan Bey
Gerçekten ya.
adama.
hastanelik olmadıysa iyi.
Yazık değil mi ee, Nihal? Bak adamcağız e, bu arada Orhan'la ilgili e, onun da Songül'ü aldattığına dair bazı iddialar da var tabii. O iddiaları da bir soracağım kendisine ama şimdi bu adam üç çocuklu ve e, karısı tarafından aldatılıyor, boşanıyor, sana sığınıyor ve senden hoşlanıyor ve evleniyor. Ve sen aslında o adamla sırf eski eşin senin peşini bıraksın diye evleniyorsun ve şimdi onu da boşamaya çalışıyorsun. Burada, burada çok acayip bir hesap, kitap, o içinden çıkılmaz bir şey var ama bugünlük bu konuya virgül koyuyorum. Çünkü daha konuşacak çok şey var. Ben Orhan Bey'i de buraya, Nihal seni de bekliyorum. Gel burada konuşalım. Yani e, yüzünü falan göstermemen için bir sebep yok ama çok acayip. Yani dizi film gibi izliyorum ya.
Bu döngü içerisinde acaba Levent'le Songül şu an bir arada mı?
Oy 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 oy.
Onu merak ediyorum.
Evet, onun da cevabını yarına bırakalım.